Biz bugün umaç çorbası yapıyoruz. Anneciğim canı umaç çorbası istedi. O kahvaltıyı sevmiyor. Ve çorbasını bildiği gibi kendisi yapsın. Ben daha hiç yapmadım. Yalan söyleyemem. Gördüm ama yapmadım yani. Annemden tattım. Yine tarifi vardır kanalımızda ama yine verelim.
Hadi bakalım.
3 kaşık un var anne orada. 3 kaşık dedin ya.
3 kaşık zaman çok olacak.
Yani sen onu ayarla, ben 3 kaşık koydum.
Şey, tepsi küçük ya.
Yani az yapacak annem.
Hadi bakalım.
Heh.
Bize kolay gelsin.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Bayağıdan beri yapmadık, özledik umacı.
Evet. Evet. Anneciğim.
Onun bir zorluğu bir şey yok da.
İşte bak şöyle unun içine su koyup ovalıyor biraz işte. Yani. Buraya da tam 3 kaşık un koydum bak.
Hı, tabii.
Oho, unun çoğu duruyor. Tabii miktara göre. Çok yaparsanız çok koyun.
Tepsine göre, tepsiye göre.
Annem bu tepsiye göre yapacak.
Hadi abi.
Az kendine göre. Ben pek sevmiyorum. Yiyorum ama öyle yani. Tadıyorum sadece. Ben normal yine kahvaltımı edeceğim. Anneciğim kendine yapıyor yani. Evde de yapıyor. Köyde de böyle canı istedim. Kendine kadar bir umaç çorbası yapıyor. Bugün de iyi anneciğim. Hadi dedik bir video çekelim. Umacını anneciğimin meşhur umacı. İlk yaptığımızda bunu anneme dedim tarif verelim. Senin umaç çorbanla kaçama. Abi kız hanım dedi. Kim izleyecek onu, kim dedi seyredecek. O maşallah o gene umaç çorbası rekora gidiyor anne.
Rekora gitti.
1 milyona gidiyor valla umaç çorbasının izlenmesi. Demek ki her yörede bilinirmiş bu. Biz zannediyoruz ki sadece bizim köyde biliniyor bu. O gene her yerde yapılan bir çorbaymış. Bak şöyle unu suyu kattı, yakından da göstereyim sizlere.
Tamam.
Çok az bir, yani böyle ufak bir şey yapacaksanız az bir un su öyle karıştır.
Tamam, tamam.
Bak 3 kaşıktan hemen hemen 2 kaşık anne, bir kaşık mı koydun, ne yaptın?
Tamam. Ama tepsi küçük.
Değil mi? Ufak tepsiye şuna göre yapacak anne.
Tamam, buna dökeceğiz ya.
Buna dökecek. Ondan çok az yapıyor hemen.
Buna.
Suyunu da koydum, ocağa kaynıyor.
Soğan.
Soğanı getireceğim.
Bir kapak soğan kıyacağız.
Ehe. Üstüne soğan kavruluyor.
Hemen bir kapak.
Hani orijinali bu.
Tabii.
Yumurtasız anneminkisi.
Aynen.
Biz yumurtalı bize söylediler. Hani öyle de oluyor. Yaptık. Onu da yaptık ama annemin damak zevkine göre böyle. Un, su. Başka bir şey katmadan yani.
Aynen.
Böyle seviyor. Böyle de yapıyor. Şimdi oldu mu anneciğim?
Tamam. Oldu.
Tamam bak şöyle.
Onun olacağından ne var te?
Heh.
Oldu işte. Salacağız suyu hemen.
Evet.
Tamam.
Şimdi soğanı ben soyayım güzelce.
Soğanını soyacağım ben, soyan mı?
Tavayı getireyim. He?
Soyacağım mı, soyan mı?
Soyayım. Soyayım ben anne getireyim.
Getir.
İlla annem kendi yapacak ya.
Yo, getir ben.
<laughs> Tamam hadi ben getireyim soğanı sen.
Tamam, bunun işi bitti işte.
Tamam onun işi bitti. Suyu da kaynıyor.
Tamam.
Kaynadı mı?
Kıstım. Kaynadı. Suyumuz kaynadı. Hamurunu salacağız ama ilk önce soğanı önemli. Soğan kavrulması gerekiyor üzerine. Onun için soğanı soydum böyle getirdim. Bir tane yeter o değil mi?
O yeter yeter. Çok bile. Hamur az ya.
He. Şey getirmedim çekitme robot.
Çekmiyor be seninki.
Elektriklisi var aslında ama zor geliyor bana da onu kullanmak.
O da kocaman.
Yıka, pakla, yeniden açmak ne bileyim ben alışmadığım ama.
Benimki çok güzel kıyıyor.
Seninkinin büyüklüğü güzel. Böyle bir tane lazım.
Benim bana da çok güzel kıyıyor.
Evet. Büyük yani.
He.
Dur tutayım ben şöyle. Bıçağım da kör.
Kör.
Kesmeyi. Yeni bıçak almam lazım. Bu bıçağa da alıştım ya, sapı ince, kalın bıçak tutamayım. Bunlardan bir tane internetten sipariş verdirmem lazım. Yani umaç çorbası yapacakların tarifini tekrar veriyoruz. Bir kaşık hemen hemen tabii bir kaşık un koyduk buraya. Suyla annem onları güzelce ovaladı. Ufak tencerede de suyumuz kaynıyor ama ilk önce soğanını kavuralım, hazır olsun. Soğanı da yağ, salça. Nane koyar mıydık anne?
Anneanne yok.
Yok değil mi? Sadece salça mı?
Salça, toz biber de olur, salça da olur.
Toz biber gel ben unuttum dün alma.
Ha.
Bak baharat aldım hem de hepsini aldım. Toz biber hiç aklıma gelmedi.
Azıcık salça koyarız.
Aha. Yazık. Hem de bir şey eksikti diye. Senin acı biberin ama tabii o ayrı. Sen yiyeceğine göre katabilirsin biraz.
Bir pulu verin.
He, kendine. Senden başkası. <laughs> Yiyen yok. Annem şimdi umaç çorbasını, ben de kahvaltımı edelim. Ben bir daha akşam yemeğine başlayacağım. Yapacağım patates yemeği. Bir tencerede çorba yaparım. Mercimek çorbası. Akşama. Gelen yesin, giden yesin. Aykut zaten gelmez şimdi yedi.
Artık gelmez artık. Akşam.
Gelmez Aykut. Geldi, yeni kahvaltısını geç yaptı.
Yeter bu kadar.
Yeterse tamam anne hiç.
Bunu yemeğe koyarsın.
Tamam.
Ziyan etme.
Şeye patates yemeğine.
Hadi.
Tamam. Soğanları annem doğradı. Şöyle biraz da sıvı yağ kattık. Suyuna bakıyor bakalım, kontrol ediyor. Bak gene fazla geldi gözüme. Annem hep azdan yana. Çok yapmaz.
Kim yiyecek ki?
Bak azalttı suyu gene. Heh. Az bir şey yapıyor kendine kadar. Soğanlar kavrulduktan sonra hamurunu salacağız.
Azıcık hemen salça at ona.
Heh. Tamam, onu ben hallederim. Sen şimdi yorma kendini.
Ben gideyim.
Sen git anneciğim. Hadi bakalım.
Soğanlarımızı kavuruyoruz. Suyumuz da burada kaynıyor. Ya basit yani. Zor bir şey yok. Sevenler 5 dakikada yapabilir bu çorbayı. Tuz atmadım. Atacağım. Tuz at diyor suyuna. Yani evde hiçbir malzeme bile olmasa bu eskilerin ya çorbası bak hem lezzetli. Hemen un, su, soğan. Güzel bir çorba oluyor yani. Bunu sütlü yapan var, yumurtalı yapan var tariflerini. Sütle de yaptık, denedik biz annemle. Annemin pek hoşuna gitmedi. Yumurtalı da hamurunu yumurtayla tuttuk. Hiçbir hoşuna gitmedi yani, damak zevkine uymadı. Annem kendi bildiği gibi yapıyor. Aynen böyle. Suyu kaynatıyor unla. Suyu da hamurunu güzelce yapıyor. Soğanı kavurup tabii ekmek de doğruyor annem. O ufak tepsiye yarım dilim de ekmek doğruyor. Öyle görmüş, öyle alışmış, öyle seviyor yani herkesin damak zevki. Sütlüsü de güzel oldu. Ben sütlüsünden hoşuma gitti. Bu su yerine sütle yaptık. Damak zevki işte. Kimin damak zevkine nasıl uygun olursa öyle yapsın. Anneminki böyle yani. Sevdiği böyle. Onu sevdiği gibi yapıyoruz o yiyeceği için. Tuzumuzu da atalım. Fazla atmayalım. Suyumuz az zaten. Her zamanki gibi gene ocağı biraz fazla açtım. Tavanın kenarları yanmaya başladı. Bu da hep acele yapmak istediğimden. Çabuk olsun.
Kaynıyor su.
Kaynıyor anne.
Alalım mı?
Aha, kaynıyor kaynıyor. Tuzunu attım.
Attın mı?
Attım.
O kaynıyor.
Aha. Heh, şimdi annem de bak şöyle ovaladı.
Bir kaşık çıkar.
Tamam.
Tuz bile gene suya mı olsun?
Hadi olsun, ben de yerim biraz. Heh. Eşlik ederim sana. Şöyle. İstersen buraya bunu getireyim sana, rahat olsun.
Yıkayacağım ben onu.
Yıkayacağım onu, yıkayacağım. Suya saldı. Anneciğim iyi maşallah, bu kadar iyi oldu ya, çok şükür Allah'ıma. Daha da iyi olacak. Annemin sevdiği tarif bu. Sütlüsü, yumurtalısı uymadı pek damak zevkine. Bildiğini yapıyor yani.
Ben şimdi şunu yıkayayım. Buna ekmek doğrayacak annem.
Ekmek.
Tabii. Ufak bir dilim ekmek doğruyor anne. Taranaya doğrar gibi. O hamur o hamur ama yapılışı böyle. Değil mi anne? Sen böyle öğrendin.
Evet. Aynen umaç çorbası.
Evet. Şimdi şöyle bir az bir şey ekmek doğradı.
Yeter.
Hamurları da kaynadı. Burada soğanımız da hazır. Salçasını koyacağım. Karabiber, marabiber hiçbir şey yok.
Yok.
Sadece salça. Yani başka bir şey yok. Nane de yok.
Yok. Yeter o kadar yeter.
Salçamız da bu kadar.
Yeter. Heh, evet.
Yani az malzemeli ama çok lezzetli. Annemin en sevdiği çorba. Sen bunu rahmetli nenemden mi öğrendin?
Evet, nenemden.
Anneannemden mi?
Anneannen, nenen hepsi yapar.
He, anneannem de yapar mıydı?
Yapardı, o da yapardı.
He, tabii.
Eskiden ya bundan.
Yani
Eski yemekler. Bizim ağzımızın tadı böyle.
vazgeçilmez. Annemin vazgeçilmezi bunlar. Ne olursa olsun bunları istiyor. Heh. Tamamdır. Kavruldu. Şöyle. O da şöyle bir 5-10 dakika kaynadı mı yetiyor zaten hamurlar.
Koyuldu bak.
Hani nane başka bir şey konmuyor.
Yok.
Annemin tarifte yok ama başkaları koyabilir isteyenler. İstediğini katabilir. Tamam. Bak kavurayım anne.
Tamam, söndür onu.
Heh. Şimdi dökeceğiz mi? O kaynadı mı?
Dökeceğiz.
Onu açayım mı biraz?
Aç aç. Kaynasın 2 dakika.
Tamam. Ben getiririm onu. Sen git.
Hadi dök sen onu ona.
Tamam. Yok oraya getir. Orada dökerim.
Tamam.
Senin yanında. Soğanımızı söndürdük. Çorbamız da kaynadı hamuru.
2 dakika kaynasın.
Tamam. Şöyle pişecek. Masanın üstünde servisini yapacağız. Ekmek de şöyle hemen birkaç, yani çok az bir şey doğradı. Sevdiği gibi. Nasıl seviyorsa öyle yesin. Çorbam kaynadı. Yalnız bezle almam gerek, sıcak. Bir bezle tutalım. Dumanı tüte tüte götürelim. Şimdi döküyoruz. Anne sen kaşığı al elimden.
Dökebilecek misin?
Dökerim dökerim. Şöyle.
Tamam.
Tamam, dök.
Elini yakmasın. Bismillahirrahmanirrahim.
Heh.
Tamam, şimdi salçasını getireyim, soğanı.
Oo. Soğanı da getir. Güzel olmuş.
Biraz da bir tutmuş, sıkıntı yok. Şimdi soğanını da götürelim. Ona lezzet katan soğanı. Al sen bildiğin gibi dök anneciğim. He?
Birazını bırakayım.
Bırak yiyor, yemeğe katarım.
Tabii yemeğe katarsın.
Soğan yemeğine katarım.
Çok yağlı olmasın.
He. Tamam, fazla şey yapma.
Tamam.
Yemeğe katarım, o ziyan olmaz. Hadi bakalım, annemin misi. <laughs> En sevdiğim.
İsteyen sütle de yer.
He. Yani bunun üstüne de bile süt de dökülüyor değil mi anne?
Tabii sütle.
Biz bir defa yaptık seninle sütle sade.
Sütle yedik ya.
Sütün içine kattık. Sütle üstüne de döktük.
Yapma yanına. İki tane getirdim süt evden.
Annem üstüne süt döküyor bunu.
Hı.
Öyle yiyor ama sırf süt sevmiyor. Ama en sevdiği tabii bu. Böyle. Hadi anneciğim, tadımını sen yapabilirsin sevdiğin çorbanın.
Tamam. Sıcak.
Ben şimdi kendi kahvaltımı hazırlayacağım. Anneciğim çorbasını yesin.
De böyle yapayım kendime, yiyeyim ben sabahleyin.
Ta iç.
Ne peynir ne zeytin.
Üşenmeyin değil mi? Üşenmeyin, o katiyen yemeksiz katiyen durmaz. İlla yapar.
Vallahi çok güzel olmuş gerçekten.
Değil mi?
Çok güzel olmuş.
<laughs> Nefis.
Nefis.
Yap.
Oo.
Evde malzemesi olmayanlar için de.
Evet.
Hiçbir malzeme yok. Bir kaşık un, bir kafa soğan.
O kadar.
Yani.
Biraz ekmek içine.
Tamam. İsteyen onu da katmayabilir. Kendi bilir yani. İster öyle çorba gibi kaseye koyup da içebilirler.
Aynen.
Ama annem böyle alışmış. Ekmek biraz doğrayıp tarhana gibi. Böyle sevdiği için böyle devam ediyor.
Çok güzel. Yapana da yiyene de afiyet olsun.
Evet. Anneciğime de afiyet olsun diyorum ve burada kapatıyorum. Şimdi şöyle bir tadım yapayım. Anneciğimin umacından. Mis gibi. Şöyle. Tarhanaya benziyor sanki.
Aynen.
Çok sıcak. Bayağı sıcak anne. Obo.
Sıcak.
Aldığıma pişman <laughs> Süt koyunca soğutuyor ya.
Sıcak. Tabii.
Bayağı sıcak. Ne diyoruz? Yaparsanız size de afiyet olsun. Anneciğimle bana da afiyet olsun.